Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un kapanış itibariyle genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Yurt dışı piyasalarının genel seyrinde bakacağız. Bugün piyasalar pozitifti arkadaşlar. Güzel bir kapanış yaptı. Gün içerisinde önce ciddi bir tepki, sonra ufak bir realizasyon. Başladığımız yere kadar indik. Sonra da gün sonu gayet güzel güçlü bir alımla %2 artı BIST 100 kapattı. 5230'a kadar tepki hareketinin devamı geldi. Vadeli piyasada da yine pozitiflik devam etti. %2 civarında da. Onlar da artı vardı. Dün özellikle S&P'de gelen tepki hareketleri 3900'ün üzerine atan hareketler vardı. Bugün de pozitif açınca piyasaların yüzü güldü ve iyi bir yerden kapanış yapmış oldu. Ons altında yatay bant hareketleri devam ediyor. Ons gümüşte benzer hareketler, yatay bant. Bitcoin'de 25.000'li seviyeler tekrar görüldü. Petrolde aşağı eğilim devam ediyor. 67'ye kadar geldik. VIX endeksinde geri çekilme var. 24'e kadar. Arjantin piyasasında pozitiflik %3'lük bir artı görünüyor. Destek hattından tutulmuş görünüyor. Dolar TL'de bugün 19'un üzerinde görülmüş oldu hafif bir miktar. Dolar endeksinde yatay bant hareketleri görülüyor. Şimdi BIST yüzde bugün neler oldu? Yarın bizi ne bekler? Onu analiz etmeye çalışalım. Özellikle şu bantın altına sarktık günlük grafikte. Tekrar üstüne atmak istedi ve onun üstünde de kapanış yaptı. Yarın da yüksek ihtimalle arkadaşlar onun üstünde kapanış yapmak isteyecektir. Şu bölgeye kadar 5000 yaklaşık arkadaşlar 5300 civarına kadar, 5220'deyiz. 5300 civarına kadar tepki hareketi gelme ihtimali yüksek. Ve bu hareketin şuraya kadar, hatta abartırsalar biraz daha ileri gidecek olursa şuraya kadar 5300'e kadar hareketin devamı beklenebilir. Yaklaşık %1'lik bir atak makul karşılanır arkadaşlar. Tepkinin devamı, hareketleri dikkatlice izlemek gerekir. Şu anda ortalamanın altında sarktıktan sonra bakın daha önceki sarkışlarda hızlı bir tepki. Burada da yine ortalamanın altına geldikten sonra yine tepki. Burada da ortalamanın altında kapanış yaptıktan sonra tekrar yukarı doğru bir deneme çabası var. Üstünde kalırsa pozitif seyrin devam beklenir. Üstünde kalamazsa bu hareket onaydan ibaret kalır. Onay beklenir mi? Şöyle bir onay noktası var. Biraz daha üstüne atmak isteyebilir. Onu belirtelim. Yarın dikkatlice izleyeceğiz arkadaşlar. Yarın eğer negatif bir tabloyla karşılaşırsak, hafif yukarı ve sonra negatif kapatırsak o zaman önümüzdeki hafta daha temkinli olmak, yine temkinli olmak gerekir. Bunu belirtelim. Saatlik ve tekrar açalım da saatlik grafikleri bir daha gözden geçirelim. Yani günlükte normal tepki hareketleri geldi. Saatlik grafikte 21 EMA'nın üzerine attık. Güzel bir kapanış yaptı. Bu da yine pozitifti. Önce 21 EMA'nın üzerine denedik. Kural gereği tekrar altını gün içerisinde denedik ve tekrar üstüne attık. Yani şurası 5300 bu hareketin devamı mahiyetinde hedef olacak yer ama eğer orayı atamazsak arkadaşlar o zaman realizasyon gelir ki daha Derin bir düzeltmeyle karşılaşırız. Pozitif açacak olursa burası da 5300 seviyesi direnç olarak takip edilecek yer arkadaşlar şu kısım. Sonra hareketin gücü izlenir. Nereye kadar gidecek diye bakılır. Burada önemli de direnç noktaları 5300 ve 5350 seviyesi yine riskli noktalar. 5300-5350 riskli noktalar olarak takip edilmeli arkadaşlar. Vadeli piyasaya bir bakalım ya da 5 dakikalık da bir baksak nasıl bir hareket yaptı onu da daha iyi değerlendirebiliriz. Gün içerisinde düzeltmeli hareketler geldi. Pozitif bir dünkü kaldığımız yerde sert güzel bir açılış. Şurada bir sat kanalı var. Sat kanalından sonra geri çekilme. Şurada basamak modeline uygun bir alım. Burada al yapısı ve yukarı doğru bir hamle. Şu bölgede tekrar bir al yapısı oluşturup dönerse 5350'ye kadar güzel pozitif bir hareket gelebilir. Bunu dikkatlice izleyeceğiz. Kapanışın iyi olduğunu söyleyebiliriz. Daha önce gördüğü tepe noktada, yani gün içerisinde gördüğü tepe noktada kapattı. Vadeli ise yeni zirve yaptı. Vadeli de alımlar daha iyiydi. Eğer burayı geçemezse, yani şurada dikkat edeceğiz arkadaşlar. 5270 5300 bantına. Burada hareketin devam mahiyetinde oraları direnç olarak bakılabilir. 5270 5300 eğer geçemezse şu bölge realizasyon bölgesi olarak takip edilir. Vadeli piyasaya bakalım. Vadeli piyasada neler yaptık? Dikkatlice izleyelim arkadaşlar. 5 dakikalık grafik bu. Siyah çizginin üstüne atmayı başardı. Bakın şu bölge biraz tabi hareket kaymış arkadaşlar. Şuradaki grafik, şu çizgi şurada olacaktı. Ama yine de seyrin pozitif olduğunu söyleyelim. Vadeli piyasa normalde şu siyah çizgi şurada olacaktı arkadaşlar. Yani sarı çizgiye doğru, şu bölgeye doğru 5880 yukarı hareketlerde hedef. Burası önemli bir direnç. 5880'in üstünde 5980 hedef olur. 5880 önemli bir direnç olarak takip edilir. Eğer oraya vurursa bir realizasyon gelme ihtimali söz konusu. Ancak siyah bölgenin üzerinde olması pozitif arkadaşlar. Onu belirtelim. Orta vadede ise siyah bölgenin üstünde kaldıkça yönün yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Ama siyah çizginin altına sarkarsa, yani 5750 kırılacak olursa aşağıda 5500 ve 5400 noktası hedef olarak takip edilecek. Ve şu kanalın şu an için bir ayı kanalı şeklinde bir çıkış olduğunu da unutmayın arkadaşlar. Görüntü onu gösteriyor. Tepki hareketi, eğer burada realizasyon gelecek olursa şu bölgenin kırılma ihtimali söz konusu olabilir. Önümüzdeki günler ve haftalarda böyle bir takibat yapılabilir. S&P'ye bir bakalım. S&P'de pozitif seyir, güçlü tepki.
Yukarı eğilim dikkat çekici. Hareketler dün iyi kapanış, bugün de güzel bir kapanış. Devamı gelir mi? Stres bitti mi? Bankacılık krizinde çözüldü mü derseniz henüz her şey bitmiş değil. Ortalamalara doğru yukarı doğru bir hareket yaptı. 3950 direnç noktası, bu bölgeden satış yeme olasılığı var arkadaşlar. Şimdilik o bölgeye doğru bir atak. Oradan yüksek ihtimalle yine satış gelme ihtimali söz konusu olabilir. Ons altına bakalım. Ons altın şu an için yatay. Krizin çözümlenmesi durumunda bir realizasyonla karşılaşabilir. Ancak devamı durumunda ise şu bölge tekrar yukarı doğru bir devam formasyonu şeklinde çalışabilir ve grafiği yukarı doğru taşıyabilir. Burada hedef o zaman 1960-70 daha önce görmüş olduğumuz zirve değer olur ve onun üzerine de yaklaşık 20 dolar atması beklenir. 2000 dolara kadar, 1980 ve 2000 dolara kadar ons altının çıkma hareketi beraberinde gelebilir arkadaşlar. Orta vadede, yani bu yıl içerisinde 2000 dolarların üzerinin görülme ihtimalinin olduğunu düşünüyoruz. Ons gümüşte de 22 seviyesi görüldü. Fakat gün sonu kırmızı bir kapanış oldu. Bugün gün içerisinde genelde kırmızıydı. Ancak bir ara pozitif tarafa geçti. Fakat sonrasında yine kırmızı bir kapanış yaptı. O ons gümüşün şu bölgede tutunmasını, hatta belki bir miktar altına sarkmasını, fakat ondan sonra tekrar hareketin yukarı doğru devamını bekliyorum. Yani piyasaları geri çekilmeleri alım yönlü yatırımcılar deneyeceklerdir diye tahmin ediyorum. Orta vadede yukarı eğilimlerin devamı beklenebilir. Bitcoin'de 25 binli seviyeler tekrar görüldü bu bölgede. Burada da yaklaşık daha önce geçemediğimiz noktalar var şu kısımda. Buralarda güç toplayıp bakın şöyle bir toba oluşturup yukarı eğilimin 30 binli seviyelerin görülme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Petrolde durum nedir? Petrole bir bakalım. Petroldeki hareket bir miktar daha geri çekilme bugün itibariyle yaptı. Şurası dip olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. 59 seviyesi, 59-65 arasının dip bölge olarak takip edilmesi gereken yer olarak bakarım. Bu bölgede biraz tutunduktan sonra petrolde dönüş bekliyorum. Genel değerlendirmem o. VIX endeksinde dünkü korku hareketleri yerini stabiliteye bıraktı. Şurada bir bayrak çalışması var. Eğer bayrak çalışması devam gelecek olursa yukarı eğilim devam eder. Yoksa bir miktar daha aşağıda taban oluşturma süreci devam eder. Ancak VIX endeksindeki hareketler ilginç ve aşırı olduğunu unutmayalım. Yani bunun devamının gelme ihtimali de söz konusu olabilir. Dolar endeksinde de yatay bant hareketleri dikkat çekici. Şu bölgede tutunup sonra yukarı doğru gitmesini bekliyoruz orta vade için. Dolar endeksinde yukarı eğilimli olacağını değerlendiriyorum arkadaşlar. Şimdi bizim piyasamıza tekrar dönecek olursak ne görürüz diye. Bizim piyasamızda yarın için arkadaşlar Günlükte şurası hedef olarak takip edilebilir. Yani 5350 seviyesi, maksimumda da 5300, 5400 noktası obo yapmak için bir hedef seviye olarak takip edilebilir. Şu hareket bu vaziyette bir daha yukarı gidecek olursa da bir bayrağı andırıyor. Böyle bir hareketle de karşılaşılabilir. Bunu ileriki dönemlerde göreceğiz. Yani şu hareketin devamı şöyle bir formasyon olur mu diye takip edeceğiz arkadaşlar. Bunun için 5400'ün geçilmesi lazım. 5350, 5400 geçilecek olursa bunu ararız. 5600 seviyesi hedef olur. Yani daha önce görmüş olduğumuz zirve değer hedef olur. Oradan realizasyon yine beklenir. Ancak daha henüz net değil. O yüzden şu bölgeden üstünde kapanış yapıp yapamayacağımız, yani bu hareketin sadece onay için bir tepki hareketi mi olduğu dikkatlice izlenecek. Burada yurt dışı piyasaların seyri, piyasalarda panik olup olmadığı ve bizim seçim atmosferinde nasıl hareket edeceğimiz de dikkatli izlenecek noktalar. Şimdilik 21 EMA civarında kapanış yaptık. 5230 bir tepki hareketi var. Yarın bu hareketin devamı kısa bir süre için beklenebilir. Kapanışında pozitif olması gerekir. Eğer kapanış pozitif olmazsa o zaman bu hareket onay olur arkadaşlar ve devam mahiyetinde formasyon takip edilir. Pozitif senaryoda da özellikle 5200'ün üzerine pozitif düşünmek lazım. 5200'ün üzeri 5280, 5300 hareketini onun üstünde de 5400 direnç noktasını hedef olarak gösterir. Ama zikzaklı olacağını tahmin ediyorum. Yani şuradakine benzer zikzaklı hareketlerle bir hareket devamını bekliyorum arkadaşlar. Bir obo ihtimali de söz konusu olabilir. Dolayısıyla geri çekilmeler hala dikkatli. Geri çekilme durumunda dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Yani piyasalar bir günlük yeşilden 5 günlük kırmızıyı toparlamaz arkadaşlar. Yani topu topu bir günlük yeşil oldu. Dolayısıyla bu harekette 5200, kısa vadede 5000, daha aşağıda ise 5050, yani dönüş yaptığımız yer 5050 takip edilmeli. 5050 artık stop noktası olarak takip edilecek. Orta uzun vade için bu alanın stop noktası olarak belirlenmesi gerekir. Buranın kırılımı aşağıda düzeltmeleri derinleştirir. Ama 5000 noktasını şu bölgede önemli olduğunu ve tepki hareketinin gelmesi gerektiğini değerlendiriyorduk. Buradan da tepki hareketi geldi. Yaklaşık dipten bu tarafa %4'lük bir tepki gelmiş oldu. Bunun %2'lik daha bir payı var. %1, %2'lik daha bir payı var. Burada da hedefin işte 5300 olduğu, 5280, 5300 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu belirteyim. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.